Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyuncakları göstereceğim size. İlk önce şunları koyalım. Baba. Nasıl? Şimdi ilk önce şu kapla başlayalım. Bak, kap küçücük. Bu da onun bir parçası işte. Bak. <laughs> Bu da benim taşım. Başka hayaletim de böyle bir şey. Yanıyor. Çok güzel yanıyor. Bunu göstermiş miydim? Yok. Nasıl? Göstermemiştim. Bu da madalya. Bu video kısa olacak. Madalya. Dursana. <laughs> Uğur okulları. Uğur okullarına. Uğur okulları küçük. Bu da Spider. Neydi bunun adı? Bunlar neydi? Doğru mu söyledim ben az önce? Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Ne diyecektim? Şey diyecektim. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye. <laughs>